on dört yaşında olduğumu hatırlıyorum. Erzurum'da yaşıyorduk. Babamın işi dolayısıyla. Babam Erzurum'da gerçekten çok sevilen biriydi. Herkes çok fazlaca hürmet gösteriyordu. Sonra e, günlerden bir gün yanında çalışanlardan biri beni köyüne davet etti. Gerçekten sıcacık, çok güzel bir Erzurum köyüne gittik. Ve özel misafir olduğum için, muhtar da babamı tanıdığı için muhtarın evinde kalmama da izin verdiler. Köyün en güzel evinde. Gerçekten güzel evdi. Balçıkla yapılmış ama kocaman büyük koridorları olan nefis bir sofaya sahipti. Hatta evin en güzel odasında kalmama izin verdiler. Özel misafirdim ya. Tek sorun gece beni uyutmayan sivrisineklerdi sanırım. Onlardan da cibinlikle kurtulmuştum. Daha ilk geceden macera başladı. Gece yarısı birden kalktım. Herhangi ışık sağlayabilecek bir şeye ulaşma imkanım da yok. Karanlıkta tuvaleti aramaya başladım. Uzun bir aramadan sonra neyi buldum dersiniz? Kazların yaşadığı kümesi. O gecem biraz sıkıntılı geçti doğru. Ama sabah bunu anlattığımda büyük bir gülme konusu oldu. Muhteşem bir kahvaltı ettiğimizi hatırlıyorum. Kahvaltıdan sonra muhtarın benim yaşlarımda çok tatlı bir oğlu vardı. Birlikte diğer köy çocuklarını da alarak değişik oyunlar oynamaya başladık. Sonra bahçelerin arasına doğru gittik. Bahçelerin arasına doğru gittiğimizde beni gizlice bir yere götürdüler. Ben de merakla baktım. Akan bir dere, önü taşlarla kesilmiş ve neredeyse bir havuz haline getirilmişti. Ve içinde inanılmaz bir şekilde eğlenen kadınlar ve kız çocukları vardı. Sonra muhtarın oğluna şöyle dediğimi hatırlıyorum. Biz niye girmiyoruz? O da bunun yasak olduğunu söyledi. Zaten köyün erkekleri köyde kahvedeydiler sürekli. Erkek çocuklarına ise o suda yüzülmesine izin verilmiyormuş. Sonra birden muhtarın oğlunun gözlerinin parladığını hatırlıyorum. Bir dakika, eğer sen gidip suya atlayacak olursan sana bir şey demezler. Biz de senin arkandan gelip suya dalabiliriz. Ben de o gazla koşturarak gittim ve balıklama suya atladım.
Sonrasında çok eğlendiğimizi hatırlıyorum. Birden çığlıklar koptu. Kızlar yavaş yavaş sudan çıkmaya başladılar. Biz de keyifli bir şekilde eğlendik. Daha sonra tabii köyün büyükleri, erkekler bu olayı öğrendiğinde hafif kaşlarının çatıldığını hatırlıyorum. Ama bana hiçbir şey söylemediler. Eminim o ilk atlayan ben değil de muhtarın oğlu olsaydı çok farklı davranılırdı. Beni muhteşem bir şekilde ağırladılar. Hala o muhtarı minnetle anıyorum. Ama keşke, keşke şu kaydırmacalar olmasa, şu ayrıştırmacılıklar olmasa. Yani birilerine bir şeyi farklı diyerek farklı davranılmasa. İki tane taş. İkisi de aynı. Birbirlerinden kopmuşlar. Elçi Pavlus'un dediği gibi artık ne Yahudi ne Grek, ne özgür ne köle, ne erkek ne dişi ayrımı var. Hepiniz İsa Mesih'te birsiniz. Müjde! Tanrı seni affediyor. Tanrı seni sonsuz yaşama davet ediyor. Tanrı senin en iyi dostun olmak istiyor. Mesih'in çarmıhta döktüğü kan senin de bütün günahlarını temizler. Tanrı'yı kendi dilinde övebilir, ilahiler söyleyebilir, derdini onunla paylaşabilir, gereksinimini bildirebilirsin. Tanrı sana esenlik ve umut veriyor. Tanrı seni her türlü korkudan özgür kılmak istiyor. Tanrı seni teselli etmek istiyor. Tanrı göksel baban olmak istiyor. Kutsal ruhuyla doldurmak istiyor. Tanrı her tür zorlukta sana destek olmak istiyor. Tanrı her şeyini bildiği halde seni seviyor. Ölümden dirilen İsa Mesih'e her an seslenebilirsin. Onun adıyla edilen dua cevapsız kalmaz.